Götürelim. Güzelmiş böyle.
Şimdi böyle.
Hanım sen dertlisen ben yaralıyım.
Buraları açacak bilmiyorum.
Ne?
İnsanlara.
Kaydetti mi?
Şimdi bir dinleyelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Yoda olacağım. Ee, kollarımla bir robotu hareket ettireceğim. Aynı zamanda kendi kasımı sıktığımda robotun ileri geri yapmasını sağlayacağım. Böyle değişik bir proje yapacağız, bakalım. Ama ben bunu yaparken etrafa zarar vermek istemiyorum. Çünkü bir şeyleri kırmak e, istemiyorum. Şimdi bir de vakıftayız. Vakıfa da buradan masraf çıkartmayalım. Ee, bunun için de simülasyon üzerinde çalışacağım ilk önce. Ee, bu arada arkada da benim yanımda şu anda Yunus Emre var yardımcı olarak. Ee, şimdi ne yapacağımızdan bahsedeyim. Aslında yapacağımız şey çok basit. Şurada bir kumanda var, görüyorsunuz. Burada ben simülasyondaki robotumu hareket ettirebiliyorum. Tabii ettiremiyorum. Şimdi hareket ettirebiliyorum. Ee, ben bunu tamamen el kol hareketlerimle bilgisayarın beni algılayarak yapmasını istiyorum. Ee, bunu yapan bir sistem yapacağım. Ama ilk önce bir lehim yapmamız lazım. Ee, lehimi de burada yapmayalım bence. Etrafı yakma riskimiz var. Ee, lehimi yapıp geliyorum. Sonra da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi lehimleri yaptık. Lehimleri yaptık değil mi? Evet arkadaşlar, lehimleri yaptık. Sıra bağlantılarda. Bağlantıları yaptıktan sonra robotumuz çalışır hale gelecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ kolumla Pentagon'u hacklemeye başladım. Şu an kas, her kasımı sıktığımda Pentagon'a bir atak yapmış oluyorum. Pentagon bir yarım saate kadar down olacak, yani kapanacak. O zaman Amerikan yetkilileriyle görüşmeye başlayacağız ve güvenlik açıklarını bildireceğiz. Tabii bunda en büyük etken sağ kol. Şu anda kas sensörlerim takılı ve deneme kısmına geldik. Kodu başlatıyorum. Bakalım ne olacak, çalışacak mı? Emin değilim. Biraz da korkuyorum. Şu anda başladı. Şimdi sağa döndüreceğim. Şu anda gördüğünüz gibi algıladı, indirdim. Şimdi kol kaslarımı sıkıyorum. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi sola döndüreceğim. Şu elimi soldan. Şu an dondu sanırım. Bir klavyeden deneyeyim. Bir geri geleyim. Şimdi tekrar deneyeyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. İleri gidiyorum.
Nothing to do but believe. Just believe, believe, believe. I brought you something close to me. Left you something new. See through your hair. I brought you something close to me. Left you something new. See through your hair. I brought you something close.
Tamam. Şimdi bunu kop kesiyorsun. Kesiyor şu anda. Ha, kontrol. Ha, command ismi.
C dokuz.
Tamam. Sonra ne yapıyorsun?
Evet, kaynak gelecek.
Böyle beş altı yıl için çekmiyor.
Tamamdır. Başlıyorum. Şu an döndürüyorum.
Şu an Döndürüyorum.
Diğer Şimdi diğer tarafa döndürüyorum.
Oğlum benim
Ya.
Dön.
Kanka kamera tutman lazım. Döndür kanka diğer taraf. Lan diğer taraf.
Ben de yapacağım ya.
Daha geri komut yok gençler. Yavaş yavaş.
Sıra bende.
Geri
Kullanamıyorsun abi. Harbiden gitmiyor kanka, çok ters.
Ya kardeşim siz kullanmayı bilmiyorsunuz.
İzle beni. İzle beni.
Döndürüyorum. Şu an döndürüyorum. Şu an yapıyorum. Bu yanlış oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir F R C Yoda robotu yaptık. Yani el hareketleriyle kontrol edilebilen bir robot yaptık. Çok fazla video çekemedim çünkü ofisin kapanması gerekiyor. Saat de biraz geç oldu. Ondan dolayı da bu kadar video çektim. Artık bunlarla idare etmeye çalışacağız. Videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.